Buğra Şef'in mutfağına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepinize selam.
Bugün çok güzel bir menümüz var.
Ya bir dakika, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Biz de çok iyiyiz.
Ben, ben çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar Buğra hem heyecanlı hem acıkmış. Ayrıca Berat da acıktığı için acele etmeye çalışıyor. Arkadaşlar biz gene Buğra abiyle mutfaktayız.
Süper bir şey yapacağız.
Süper bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ev hamburgeri yapacağız.
Süper olacak ama.
Süper olacak. Biz kıymamızı hazırladık. Kaba doldurduk. Yuvarlak yuvarlak yapmış Buğra kıymalara bak Allah aşkına ya.
<laughs> Canım öyle istedi.
Niye öyle yaptın sen o kıymaları? Kıymamızı hazırladık. Kaba doğurduk. Şimdi biz onu yoğurmaya başlayacağız.
Evet.
Hatta Buğra kıymayı yoğurmaya başlayabilirsin.
Başlayacağım.
Ben anlatayım arkadaşlara.
Malzemeleri anlatsam.
Tamam ben anlatayım şef. Ee, arkadaşlar marulumuz var. E, domatesimiz var. Biz içine soğan atmıyoruz. Çünkü soğan hiçbirimiz yemiyoruz. Yani hamburgerde yemiyoruz. Normalde yiyoruz. Hamburgerde yemiyoruz. Berat da sevmiyor zaten. O yüzden soğan doğramayacağız. Burada kocaman hamburger ekmeğimiz var. Aç olanlara, çok aç olanlara büyük hamburger ekmeği. Az aç olanlara <laughs> küçük hamburger ekmeği diyeceğim ama ben yanlış almışım. İki tane yanlış almışım. İki taneyi doğru almışım. O yüzden ben fazla aç değilim. Ben küçük yiyeceğim. Annen de fazla aç değil. Annen de küçük yer. Sen de Berat bu kocamanları yersiniz.
Benim elim dondu baba.
Dondu mu? Soğuk mu? Dolaba koymuştuk arkadaşlar. Bu sabahtan çıkardık, dolaba koyduk. Çözülmemiş hala. Ee, Buğra şimdi bunları iyice yoğuracak. Ondan sonra dört tane hamburger köftesi yapacaksın. Dört tane.
Böyle güzel güzel.
Güzel güzel. Ama artarsa onları da küçük küçük yap. Berat'a annen köfte kızarsın ya.
Tamam olur.
Vallahi patatesle birlikte. Onu ama iyice yoğurman lazım.
Bak yağı da doldurdum buna.
Ya ne yapacağız?
Yağı tavaya dökeceğiz.
Doğru ya. Nasıl kızartacağız?
He?
Nasıl kızartacağız?
Anneme sordum ben. Burada bak. Bununla.
Onu demiyorum, onu demiyorum. Yağ olmasa nasıl kızartacağız? Onu diyorum.
Ya olmasa kızartamayız baba, yanar.
He, tamam. Şimdi bak bunu var ya, e, elini sokuyorsun hiç oyalanmadan hızlı hızlı yapıyorsun Buğra. Şef sensin. Ben sana karışmıyorum, tamam mı?
Hadi bakalım.
Bir bakayım önlüğüne. Best şef Buğra.
Yine her zamanki gibi önlüğümü tak.
Yine her zamanki gibi <laughs> önlüğünü giymiş Buğra. İyice yoğurman lazım. Onu iyice yoğuracaksın yoğuracaksın. Ne yapıyorsun?
Elim dondu.
Ya ne yapalım, donsun, yoğur iyice ya. Allah Allah.
Dondu baba ya. Benim elim alışık değil.
<laughs> Şimdi sen ho ho yapıyorsun, bir de elini onun içine sokuyorsun ya.
E ne yapalım?
Hiç öyle şeflik olur mu ya?
Ailece yiyeceğiz baba bunu. Restoranda müşterilere sunmuyoruz ki.
Doğru söylüyorsun, ailece yiyeceğiz. <laughs> Birimize bir şey olsa hepimize olur. Allah korusun tabii. Köftemizi iyice yoğuracağız. Kıymamızı daha doğrusu.
Yoğurduk daha neyi yoğuracağız baba ya?
Ondan sonra içinde sertler var ama.
Ben onları yoğurdum.
Yok yoğurmadı. Onlar buz buz. Onları biraz iyice ezmen lazım. Arkadaşlar bu arada ben de Buğra'ya yardım ettim.
<laughs> Niye?
Biraz eli donmuştu Buğra'nın. Elimi yıkamıyorum çünkü Buğra'nın eli donarsa ben geçeceğim şey yapmaya, yoğurmaya. Ondan sonra biz bunları köfte haline getireceğiz. Dört tane hamburgerimizi yapacağız.
Evet.
Ev hamburgeri. Hadi bakalım. İyice yoğurman lazım. Dur ben de yoğurayım.
Şeyler kalmış onları.
Ben de yoğurayım arkadaşlar. Buğra abinin eli biraz üşüdü. Ne Yapma ya. Allah Allah. Şaka mısın Buğra?
Hayır. Elim dondu. Bence bu kadar yeter.
Yetmez.
Niye ya?
İçinde çünkü sert parçalar var. Onlar da biraz çözülmemiş parçalar.
Allah.
Sen o şeyi tut tabağa.
Hı hı.
Bak şurada bak, görüyor musun? Bak. Şu çözülmemiş.
Evet, onları yapmamız lazım.
Hı. Onları yapmamız lazım.
Oldu oldu.
Gerçi bir annene sormak <laughs> lazım. Oldu mu olmadı mı? <laughs> Bilmiyoruz ki.
Ben götüreyim geleyim.
Hı?
Götüreyim sorayım geleyim.
E sen nasıl şefsin ya? Annene niye soruyorsun? Gerçi sen anne, sen çıraksın, anne usta değil mi?
O. Ben best chef, o master chef.
Tamam git, git annene sor gel. Çabuk ol.
Hadi. Ma- Master chef anne çok güzel olmuş dedi.
Ne oldu? MasterChef anne. Sen az önce giderken bir MasterChef bir şey dedin.
Evet.
Annen MasterChef, sen Best Chef.
Best chef sen?
Ben Master'ın üstüne.
Master'ın üstü ne mi? Master'ın üstü yok.
En büyük şef benim. Koy.
Gold chef.
Gold Chef. <laughs> Ne olmuş mu? O zaman köfte gibi şey yapacağım böyle.
Olmuş olmuş, çok güzel olmuş dedi.
Yuvarlak alacaksın, yuvarlayacaksın, yuvarlayacaksın. Sonra şap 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 üstüne vuracaksın değil mi?
<laughs> Evet.
Annenden görmüştüm bu arada, ben bilmiyorum. Yuvarlıyorsun, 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 yuvarlıyorsun.
Yuvarlıyoruz. Bir dakika, bunu bir kenara çekelim.
Buğra ne yaptın oğlum?
Ne? <laughs> Al sana köfte.
<laughs> Bakayım. Bakayım.
<laughs> Köfte mi?
Oğlum sen mangallı köfte mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Allah aşkına oğlum biraz kopar onu ya. Çok çok oldu.
Oldu mu böyle?
Bir şey yap bakayım, yuvarla elinde, yuvarla. O elinde vur, onun üstüne vurma. Elinde vur. Koy onun üstüne şimdi.
Koyayım.
Bak oraya yapıştı, gördün mü? Kaldır elinde vur. Öyle olmaz.
Kaldır.
Heh. Vur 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 vur. Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Baba <laughs> adamı tokatlıyorsun lan.
<laughs> Adam tokatmış. Tövbe tövbe. Bura iyice büyüt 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 büyüt. Getir bu hamburgerin üstüne. Tut bakayım.
<laughs> Biraz daha ekleyelim.
Olmamış. Biraz daha ekle bence de, evet. Bol olsun köfte, ne olacak ya?
Yani.
İyice yuvarla onu, iyice yuvarla, tekrar şey yap. Şap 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 yap.
Bir daha yuvarlayayım.
Oldu mu Buğra?
Oldu oldu bir tane.
İnşallah olmuştur. İnşallah kolay pişer ya. Sen mangallık yaptın kocaman.
Vallahi ya.
Vallahi aile boyu yani. Onun bir tanesi.
Mangalda senden görmüştüm.
Evet, ikinci köftemizi de hazırlıyoruz. Ben sana dedim bak burada çok köfte çıkacak.
Hı hı.
Neyse onu annen şey yapar. Biz yaptıktan sonra annen onu küçük küçük yapar, buzdolabına koyar. Poş, buzdolabı poşetine koyup.
Aynen.
Ondan Berat'a sana he, istediğin zaman kızartır.
Ne zaman isterse.
Yersiniz. Oldu mu bakayım?
Oldu mu bakalım?
Tut bakayım hamburger ekmeğin üstüne.
Bir dakika.
<laughs> Tamam oldu oldu, kocaman oldu.
Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Tamam.
Onu da koy oraya.
Şöyle.
Oo, çok güzel pişecek bunlara. Neyse hadi iki tanesini yapalım. Arkadaşlar bize müsaade, iki tane köfteyi de hazırlayıp hemen kızartmaya koyuyoruz. Arkadaşlar köftelerimiz hazır. Dört tane kocaman köfte hazırladık. Yalnız bir şey diyeceğim. Hani artan köfteleri e, biz küçük küçük yapar, ondan sonra poşete koyar, buzdolabına geri koyarız dedik ya.
Evet.
İçeriden bir ses geldi bize arkadaşlar. Olmaz. Buzu çözülen kıyma buzdolabına geri koyulmaz.
<laughs> Annem de döndü.
<laughs> Evet. İçeriden böyle bir ses duyunca biz hemen ne yaptık? Bütün <laughs> Biz onların hepsini koyduk, koy, vurmaya başladık, kocaman oldu.
Hemen hepsini koyduk, böyle vurmaya başladık.
Şimdi hemen ocağı yakıyoruz. Köfteleri kızartmaya başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet. Tavamızı hemen ateşin üstüne koyduk. Yağımızı yayarak döküyoruz. Usta sen bu işi biliyor musun vallahi ha?
Evet, annem söyledi.
İyice usta oldun ya. Sen turizm otelci mi olsan ne yapsan ya?
Yok ya, ben yazılım mühendisi olacağım.
Yazılım mühendisi, mutfak mühendisi, yemek mühendisi, <laughs> bilgisayar mühendisi.
Yok canım, o kadar değil.
Evet.
Berat ne olacak? Çok merak ediyorum ya.
Berat makine mühendisi.
Vallahi makine, onda makine mühendisi kafası var ha.
Aynen.
Vallahi o Legolarla çok güzel icatlar yapıyor arkadaşlar. Buğra sen niye onu yayıyorsun ki? Onu koyman lazım. Onun iyice kızması lazım. Yani bu işi senin bilmen lazım.
E kızacak benim.
Ben, ben söylemeyeyim.
Yaymam lazım.
Hayır yayma o zaten kız şey yapacak. Yayılmış. Ya o ya.
Annem yayacak dedi ama.
Tamam yayılmış zaten.
İyi tamam o zaman.
Yani sen havada tutuyorsun, nasıl kızacak, nasıl ısınacak?
<laughs> Bilmiyorum ben.
Hiç öyle şey olur mu?
O kadar şef değilim baba ben ya. Evet.
Usta bence senin şunun köfteleri koyman lazım.
Bir tane mi koyacağım? Teker teker.
Bir bir tane koy bakayım, bir şey yapmış mı, ısınmış mı? Tamam. Ortaya niye koydun ya? Köşeye koysaydın ya.
Yok canım ya. Teker teker pişirme koydum yani.
Ya teker teker değil, ikişer ikişer pişireceğiz.
Tamam şunu da koyalım.
Hadi bakalım. Heh, şeyin ocağın altında biraz kıs, yanmasın. Üçüncü, üçüncü sığar mı? Bunu biraz köşe, sığar sığar.
Yok.
Şunu köşeye doğru it. Zaten bu biraz sonra yağını çekecek, küçülecek. Şuraya da bir tane koy.
Tamam.
Hadi bakalım usta. Ya usta bu işleri öğrenmen lazım artık ya. Usta ben söylemeyeyim yani.
E sen usta olsaydın.
Tamam. Elini niye tavanın içine sokuyorsun?
E baba e, şey.
Yağ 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 o yağ.
Ben şu çevirme.
Allah Allah, acayipsin Buğra. Ne yapacaksın? Çevirecek mi?
Çevireceğim ama sen ne zaman çevir dersen.
Usta, usta sensin, bana bakma sen. Bana sorma. Bakayım. Oo bu biraz pişecek.
Tamam bekleyelim.
Usta hafiften, ha, aferin. Hafiften öyle oynatıyorsun. Şey oluyor. Ya hem yapışmıyor. Gerçi bu yapışmaz tava ama belli de olmaz. Bilmiyoruz çünkü. Emin değiliz. Anneni çağırmamız lazım. <laughs> Her şeyde anneni çağırmıyorum. Valla bizi mutfaktan kovacak.
Yani çevireyim mi bir tane daha?
Yok yok çevirme dur. Şöyle bir hafiften oynat oynat yanmasın. Bak ben sana ne dedim? Ee, bu biraz yağını çektikten sonra küçüldü.
Küçüldüler.
Hemen şu üç, dördüncü şeyde köfteyi de oraya yerleştir. Ha tamam çok güzel. Şimdi onları bir çevirmemiz lazım bence. He, bir çevir, ters düz yapacağız.
Şunları tamam.
Hem tersi hem düzü şey yapsın, pişsin. Tamam çok güzel. Diğerini de çevir. Bir de e, çevir çevir. Heh. Bir de içlerinin pişmesi için daha bir şey yapacağız biliyorsun.
Bir şey, bir şey mi batıracağız? Çatal batıracağız herhalde.
Çatal batırmayacağız.
Ne yapacağız?
Bak şuna da olur. Ver bakayım bana. Bak. Heh, şöyle. Tamam. Şöyle bir açacaksın içlerini.
Şunu ters çevirecek miyiz?
Neyi?
Şunu.
Şunu ha bunu da ters çevirelim hemen. Ben yardımcı olayım sana. Hop. Tamam.
Tamam.
Heh. Şimdi bunları bir ters düz ters düz yapacağız. Pişmeye, pişmeye başlayacak.
Tamam. Domatesleri doğramayı unuttuk.
Usta! Ha? Onları unuttun. Hemen onlar pişene kadar sen onları doğra. Ben de ben de ters düz yapayım.
Sen şunlara bak, evet.
Usta ne yaptın?
Kestim.
Do neyi kestin?
Domatesleri
Doğradım diyeceksin. Kestim deyince elini kestin sandım ya. Kestim denir mi? Buğra Allah aşkına ya.
doğradım işte.
Tamam hemen diğer domatesi de doğra bari. Kestim deme bir daha.
Tamam.
Usta bu arada köfteler pişti.
Hı.
Ben altını kapattım öyle yağında, kendi yağında kavrulsun.
Tamam. Dursun.
Domatesler bitti mi?
Bitti. Az kaldı yani.
Oo, hadi bakalım. Usta hemen marullara geçiyorsun değil mi?
Tamam. Marulları doğramama gerek var mı?
Var var tabii. Nasıl ekmeğin içine sığdırayım?
Şu ikiye mi böleceğim?
İkiye böleceksin, ikiye böleceksin. Şey yapma öyle. Heh.
Tamam.
İkiye böl. Yerine geri koy. Ondan sonra diğer marullar. Onları da ikiye böl. Hı hı. Ek, ekmekleri açtın mı?
Ekmekleri açmadım, onları unuttuk.
Allah! Usta çok acıktım, bu bir.
Müşteriler dükkandan çıkacak.
Müşteri yok. İkincisi Berat e, biraz sonra kıyameti koparacak. O da çok aç. İki. Üçüncüsü sen de çok açsın. Üç. Dördüncüsü sen de dışarı çıkacağız. Şey, dört.
Aba bir de bizi dışarı çıkacak Değil mi?
Evet.
Ama benim parmağım yarıyor.
Saat... Buğra parmağın yarı ama biz dışarı çıkarız. Ne alaka şimdi?
Söyleyeyim dedim vallahi acıyor.
Tamam. Saat sekize geliyor. Hadi hadi, hadi çabuk ol, çabuk ol.
Bunları hemen ortadan keselim.
Hemen ortadan kes.
Şunları çekelim.
Hı hı. Bak ne yap biliyor musun? Ortadan kestiğin hemen köftesini koy.
Evet.
Ondan sonra domatesini, marulunu koy. Hazır hale getir.
Koyuyorum domatesleri.
Domatesleri koy.
Hı hı.
Marulu koyuyorsun.
Marulları koyuyorum.
Oo, kapat ağzını. Bir kaldır bakayım.
Hazır bir tanesi.
Allah! Arkadaşlar ev yapımı hamburgerimiz hazır. Çok güzel oldu baksanıza. Daha sağlıklı oldu. Bunu hemen tabağımıza koyuyoruz. Hemen diğerini hazırlayalım. Ya bir şey diyeceğim.
Tamam.
Şu büyük ekmeğe koysana bir tane.
Tamam, koyalım.
Nasıl olacak bakalım. Kocaman olacak o. O e, Hulk <laughs> boyu. Kocaman. Ona en büyük köfteyi koy diyeceğim ama köftelerin hepsi aynı boyda.
Yani.
Hemen köftemizi yerleştiriyoruz. Domateslerimizi yerleştiriyoruz.
Hemen ayarda onları da yerleştirelim.
İki tane domates bence.
Üç tane.
<laughs> Çünkü o büyük.
Tamam.
Üç tane domates, marul.
Oh.
Bol marul.
Tamam, bol marulumuzu da koyalım.
Marul, marul, marul. Marulumuzu da koyuyoruz arkadaşlar.
Koyuyoruz. Tamam, bu kadar yeter.
Tamam. Kap Aman ne marul koydun ama ya.
Kapatıyoruz.
Kaldır bakayım. Arkadaşlar ev yapımı dev hamburger.
Hulk hamburger.
<laughs> Hulk hamburger. Onu da hemen koy. Arkadaşlar ee, hemen iki tane şeyimiz kaldı. Tamam, onları da sonra yaparız biz.
Tamam.
Ee, arkadaşlara bir hoşça kal diyelim. Videomuzu sonlandıralım. Ondan sonra onları yaparım. Çünkü Berat biraz sonra buraya baskın yapacak. Çünkü sabahtan bağırıyor açım açım diye.
O zaman hemen o kebabı bucuk yapalım.
Dur. E, hamburgeri gösterelim arkadaşlar tabakla.
Şey yapalım.
Arkadaşlara. Arkadaşlar ev yapımı hamburgerimiz hazır. Bu arada bizi oradan gözetleyen biri var. Çünkü açık, çok acıkmış. Biz bir önce Berat'ın hamburgerini gö- götürelim.
<laughs>
Ar- Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Gerçekten çok acıkmış.
Ee, bu videomuza kocaman bir like istiyoruz. Berat'ın abisi Instagram sayfamızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.